Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emrullah. Bugün sizlerle mükemmel videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi tabii ki de Roblox'ta saklambaç oynuyoruz. Haydi başlayalım. Şimdi ebemizi seçelim hemen. Ebemiz kimmiş? Ebemiz ben mi değil, ben mi değil? Ebemiz çat yok. Abi hadi seç de Allah. Evelina İngiliz biriymiş arkadaşlar. Türk değil ama başka bir devletten galiba, hiç bilmiyorum her neyse. Şimdi biz hemen saklanmaya gidelim bakalım. Hangi harita geldi? Güzel mutfaklı harita geldi. Hemen uçalım abi şuradan şöyle. Bir dakika lan, ha, şuraya gidiyoruz. Dur, dur, buraya gidiyorduk. Bakın arkadaşlar kafamız oynuyor. Bye. Bye. O millet buraya akın ediyor lan. Oha. Bye. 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 Lan bizim bay nereye gitti? Bye. Tamam tamam tamam, sakin olun. Tamam tamam tamam. Sakin olun, tamam. Sakin sakin. Bye. Aa, bizim bye. Bye. Neyse biz hemen şuradan gidelim arkadaşlar saklanacağımız yere. Kredi benim, kredi benim, kredi vermem, kredi benim. Kredi, opa. Aha geliyormuş tabii ki de. O bizimkiler de buradaymış. O ben Türkiye'yim, merhaba. Türkiye'liyim ben. No, ne yapıyorsunuz be ya? Bak köpeklerimiz de burada arkadaşlar yani. Köpeklerimiz, yuhu. Bak adam kaçtı bak. Salak. Ayıp ya. Gerçekten çok ayıp, çok. Neyse ebemizi izleyelim hemen. Evet ebemiz şu anda bizim yanımıza mı doğru geliyor belli değil. Bakalım. Yanımıza geliyor. Lan Tracey yapma abi, dur. Abi bir dakika. Ana adam. Lan kadın geliyor ya. Ay kız mıdır? Lan gitme. Git git başka yere. Lan. Abi yerimizi belli ediyor. Bir dakika. Atla. Of mükemmel. Şunun arkasına gir. Of var ya abi çok şu an arkadaşlar çok tehlikeliydi yani. Hemen şöyle kenardan nasıl yapalım? Burada kalsak mı acaba? Nasıl yapsak bilemedim. Bir dakika şimdi şuradan bakıyorum. Tamam orada gizliymiş. Oo bizim kız hızlandı. Woohoo, woohoo, hızlandın ha. Vay seni. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet oraya çıkıp ne yapacaksın? Evet, orada birileri var. Ha, hiç kimsenin aklından kaçmaz. Orada herkes birileri olmak zorunda. Bunu unutmayın, tamam mı?
Bu AFK kalmış mesela. Roblox Hüseyin Aktaş was on, yani ebelendi. Sobelendi yani ebelendi anlamında. Ya bu daha çok arkadaşlar yakalambaç saklambaçla karışımı bir şey oldu. Yani bu oyun. Çünkü öyle bir oyun. Bu oyun çünkü öyle bir oyun. Nasıl bir şey? Neyse boşver. Her neyse. Evet bir kişi daha ebelendim. Ruta 1 3 2 8 9 5. İsmin çok güzel. Benimki de Türkiye. Dındırıdın dındırıdın dındırın dındın. Dındırıdın dındırıdın dındırın dındın. Evet Türkiye. Bakın. Golden köpeğimiz de var. Ne yapıyorsun lan? İyi misin? Bye. Ne yapıyorsun lan? Bizim köpeğimiz bu arkadaşlar. Bizim bu. Bakın ben ne yaparsam o da aynısını yapıyor. Wow, yukarı çıkıyorum o da yukarı çıkıyor. Wow. Wow, wow, wow. Bye bye. Şu krediyi alayım. Adam uzaklıkta galiba. Hemen şu krediyi alalım. Bye. Bye bye. Bye. Ne yapıyorsun? Bye. Ben gidiyorum. Bye. Lan oğlum şuraya çıkamıyor muyuz lan? Bir dakika. Şuraya çıkabilsek çok güzel olurdu ama çıkamıyoruz. Bakalım şöyle gidelim tekrardan oraya çıkasım var arkadaşlar. Çünkü evet planlarımız var biliyorsunuz değil mi? Ben buraya niye atladığımı hiç kimse bilmiyor aslında. Jack. Jack sen kimsin Jack? Jack yürü git. Benim planlarım vardı. Ben buraya niye atladım biliyor musunuz? Tekrardan o eski yere gidebilmek için. Anladınız? Yani Emrullah abinizden taktik öğrenin, tamam mı? Abi demeyin, abi demeyin de Emrullah'tan taktik öğrenin, tamam mı? Aferin size. Bak şimdi adam beni hiç orada olduğumu hiç bilmeyecek. Orada sanki bir tane adam var diyecek. Onu da ebelemiştim diyecek. Ha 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 ha. Ben yendim. Za X'de. X'de X'de X'de. Evet ebe aşağıda şu anda 30 saniye var. Ben hemen şöyle yavaş yavaş gözükeyim. Ama yanlışlıkla düşmeyelim Johnny. Johnny! <laughs> Abi bir dakika dur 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 kaç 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 kaç. Evet ebemiz şu anda neredeymiş? 100. Aha ebemiz burada. Oo ne yapıyorsun lan? İyi misin? Vay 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 görüşürüz. Seni ben ananın. Aha saymış beni, yaşasın. Allah'ım sana şükürler olsun. Arkadaşlar saymış beni ama 3 saniye kala ebelendim. Ama yine de saymış beni. 3 saniye kala ebelenmek.
Evet arkadaşlar, yeni yerimizi seçtim yani. Şöyle bir yer buldum, bir dakika. Böyle bir yer buldum yani. Hemen ebenin yan tarafında, tam olarak bize 212 Sluts Away yakınlıkta yani. <laughs> Neyse, ebe 10 saniye sonra açılacak, donluğundan yani donmasından kurtulacak ve ebe açılarak bizi ebeleyecek bakalım. Ebeleyecek mi bizi? Hadi bakalım. Aho, ebele hadi lan, ebelesene. Bye. Bye canım. Bye. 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 Evet, bye. Hadi bakalım ne olacak bakalım. Evet, ebe şu anda ağır ağır ilerliyor. Niye ağır ağır ilerliyorsun? Onun cevabını ver. Heh, şimdi hızlı hızlı gidiyor. Bak bak. Bak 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 bak. Hile misin oğlum sen? Hile misin lan? Hile misin oğlum sen? Sen hile misin? Aslında var ya bu PUBG'deki olayı hani var ya arkadaşlar, PUBG'de insanların yerini görme olayı. Heh, o anam. Anam anam köpek giriş yeri. PUBG'deki bu olay yani düşmanların yerini görme hilesi Roblox'a gelse var ya, of. Of of of, çok pis olurdu. Oy. Hem de öyle böyle değil. Evet, önündeki adamı görmezsen körsün yani sen. Sen önündeki adamı nasıl görmüyorsun kardeş? Söylesene. Önündeki adamı nasıl görmüyorsun? Ayıp ya, vallahi ayıp ya. Gerçekten ayıp arkadaşlar. Evet, hızlandı, turbosunu açtı ve uçuyor. Rın durun durun. Evet, uçması geçti tabii. Kardeş bir dakikada kaç kişi? Evet, bu kızımız tam olarak 1 dakika yok 3 dakikada 3 dakika mı oluyor? 3 dakikada tam olarak 3 kişi ebelediyse ben şimdi bu kızı ne yapayım? Bana söyleyin, ben bu kızı ne yapayım? Bir dakikada ay, beynim yandı. Neyse. Hadi bakalım, 42 saniye kalmış. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Oho, bak beni ebeleyemezsin. Ben çünkü artık neyim? Yani biz artık sobelenmeyeceğiz. Neden? Çünkü 30 saniye kalmış ve yani nasıl diyeyim size arkadaşlar. Evet, bakın buraya böyle bir taktik var yani. Böyle giriyorsunuz böyle cub bucuk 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 babo. Burada kopabiliyorsunuz yani. Evet, kişimiz geliyor ve evet ebemiz var ya, ebe arkadaşlar hemen yanımızdaymış. Vay anasını. Vay anasını sayın seyirciler. Görüyor musunuz işi? Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, ebe ben oldum. Evet, wow, ebe benim. Bye bye canım, bye. Evet bakalım, İnşallah güzel bir win alırız. Hadi bakalım şöyle, ama şöyle bir taktiğimiz var yani bizim. Şöyle bakalım. Kimler nereye gitmiş yani. Evet, şu anda o kişiler nereye gidiyorlar onu görmek istiyorum ama evet, onun içindeler. Alt taraf üst taraf derken bakacağız arkadaşlar. Sizlerle videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Yani bana like attığınız ve videoyu sonuna kadar izlerseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Yani bir çocuğu mutlu etmek sevapmış, bunu da unutmayın ha. Bunu da unutmayın. Tamam mı? Tamam mı? Hadi başlayalım. Evet, 9 11 kişiden 9 kişi. Şu an ne oldu ben anlamadım. Bir kişi oyundan çıktı ama çözemedim yani o kişiyi. Bakalım Selin ne oldu? Hasço net M D M M C N C N S D O V. Oğlum değişik değişik isimler kurmayın lan. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum burada kimse de yokmuş lan. Şuraya gidelim. Şurada birileri illaki var. İllaki bak. Burası Roblox'un kuralı. Bir dakika şuradan geçemedik. Bye bye canım. Kimse yokmuş. Tamam o zaman çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Şurada bir tane çikolata varmış. Yedik hepsini. Tamam güzel. Nice nice nice. Evet şuraya bakıyoruz. Burada da 0 kilometre bir kişi var yani. Şuraya bakalım. Evet. Küçük cünleri gördüm. Aha orada. Ne yapıyorsunuz lan? Lan ben geliyorum oğlum. Siz hayırdır? Oho. Sen kaçsan mı oğlum? Nereye gitti lan bu? Ay göremedim. Ay tüh. Tüh nerede bu ya? Allah Allah. Ay göremedim. Ay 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 ay. Ay göremiyorum. Ay o kim? Ay iki tane hem de. Koş koş. Koş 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 koş. Onu da gördüm. Bekle kırmızılı geliyorum. Wow. Johnny Johnny. Wow. Ben geliyorum. Açılın yolları. 0 kilometre yeni bir araba alırım. Oğlum neredesin lan? Küçük Johnny. Aha buradaymış. Bekle bekle sen zıpla zıpla. Ben biraz daha zıplayacağım sana, merak etme sen. Gel şimdi sen. Johnny Johnny gel lan buraya. Oğlum gelmezsen ben sana giderim. Ah ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Adam olun. Tamam mı? Evet şöyle bakıyoruz. Ve evet kapı kolunun orada biri var. Evet burada da bir kişi varmış. Hemen alalım canım. Sen niye oradan çıktın? Sen niye oradan çıktın? Niye oradan çıktın? Niye lan? Bye bye. Ben sana şimdi bye yapacağım. Zaten ebelendin.
Bir daha zıpla. Aferin sana küçük Johnny. Aferin bak. Şurada kapı kolunun orada biri var. Hemen oraya doğru hızlı hızlı gidelim. Vın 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 vın. Non, bam. Evet şu anda kapı kolu ne taraftaydı lan? Şurada neredeydi kapı kolu? Bir dakika, kapı kolunu ölçmemiz lazım. Kapı kolu bu taraftaydı sanırım. Evet bu taraftaymış. Hemen kapı kolunun oraya gidelim de bir dakika. Şurada bir kişiler var mıydı lan acaba? Bilmiyorum ki. Vallahi arkadaşlar hiç bilmiyorum. Bir dakika ya. Sanki birini gördük gibi ama neyse. Biz hemen şu golden köpekli kişinin yerine gidelim. Evet. Golden köpekli ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Sen iyi misin la? He, ne yapıyorsun? İyi misin? Oo, mis gibi. Mis mis. Mis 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 gibi vallahi mis. Evet mis mis. Vallahi mis. Gerçekten mis. Çok çok mis. Efsane mis hatta arkadaşlar. Siz bilir misiniz mis? Mis yani mis mis. Evet mis. Evet 50 kişi kaldı. 3 kişi kalmış. Bu 3 kişiyi de bulursam çok güzel olacak ama 45 saniyede bulmamız mümkün değil. Evet yakınlarda da biri var. Bay yapıyor bana. Da kişi var mı? Kişi yokmuş zaten, olsaydı krediyi almış olurdu. Biri bay bay yapıyor ama anlamadım o kişiyi. Aha gördüm. Ne yapıyorsun lan? İyi misin? Seni yerim ha. Ama bir dakika biz... Ne? Ha internet gitmiş galiba arkadaşlar. Elektrikler gitti. Neyse arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Tabii ki de 11 kişiden 3 kişiyi bırakmak kolay değil tabii ki de ama siz de bırakabilirsiniz. Videoya da like atabilirsiniz. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Çok sevinirim. Ve iyi günler. Bay bay.